La Kadir dağdan aşağı çocukları mı çekiyor?
Ya Duru deseydi var ya bana. Ben
He, kay kızım oradan şimdi. Kay.
Onlardan Kız kızak alacaktım
Poşetimi alayım.
Hadi gel bu izden gel.
Ah, karda çay da muhteşem ya.
Her sene bir kere geliyoruz.
Koş koş hadi koş.
Hadi bakalım küçük hanım.
Koş.
Kesinlikle kızak gerekiyor.
Tabii canım. Koy dursun bir yerde.
Deli Kadir delirdi arkadaşlar.
İzlen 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 izlen.
Daha dik yere gidelim Kadir. Daha dik yere gidelim. Burada kayılmıyor.
Akşama kadar onun için mi gezeceğiz ya?
Kayılıyor.
Bir yere gidelim, bir yerde oturalım ya.
Ay. Evet, yavaş yavaş.
Tamam hanım. Bir yere gidelim, orada oturalım. Hadi. Hadi burada kayılmadığı belli oldu. Hadi daha dik bir yere çıkalım.
Kayılacak.
Kayıyorlar Murat, sen niye heyecan yapıyorsun?
Kaysınlar ya. Durun, acele etmeyin ya.
Getirek yok.
Benim açtığım yer çok güzel oldu. Dümdüz.
Ulan çocuk gibi şenlendi şuna bak. <laughs> Hadi Kadir.
He.
Yemiyor. Daha dik yer bulalım.
Onlar Baba iyi şimdi.
Kar yumuşak. Daha dik yer bulalım. Kay bakalım Eymen. Hadi. Kaymıyor işte. Daha dik yer bulalım gençler. Kaymıyor Eymen. Islanma. Poşet çıktı altından.
Ne?
Duru ıslanmayın. Hadi daha dik bir yer bulalım.
Tamam.